Süper Lig'in 1. hafta erteleme maçında Fenerbahçe sahasında 2-2 berabere kaldı. Mücadelenin ardından Sarı Lacivertli ekibin hakem Cihan Aydın ve VAR'da görev yapan Onur Özütoprak'a tepkisi büyüktü. Fenerbahçe sosyal medya hesabından da konuyla ilgili bir paylaşımda bulundu. Süper Lig'in bir haftasının erteleme maçında Alanyaspor ile 2-2 berabere kalan Fenerbahçe'de hakem kararlarına tepkiler dinmiyor. Sarı lacivertli ekip sosyal medya hesabından paylaşımda bulundu. Mücadele sonrası Sarı lacivertli ekip hakem Cihan Aydın ve VAR'ın verdiği kararlara büyük tepki gösterdi. FENERBAHÇE'DEN paylaşım, Fenerbahçe'de hakem kararlarına bir tepki daha geldi. Sarı lacivertli ekip, sosyal medya hesabından maçın son bölümündeki pozisyonların videolarını paylaşarak hesap zamanı ifadelerine yer verdi.